Yok.
Oluyor.
Olmuyor.
Tamam, olmuyor.
Güzel yaptı. Söyle Aras.
Bak bana. Ben de yapayım.
Dur dur sen sonra.
Heh. Geliyorum anne. Ben yaptım.
Şş, yok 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 yok.
Ay. Ay, suyu düşürdün.
Berkan abi, kahveni nasıl istersin? Şekerli mi şekersiz mi?
Çok şekerli olmasın abiciğim. Heh.
Ya getirin içer o ya bedavaya. <laughs>
A- Allah rızası için.
Zaten para yok, kahve içeceksin. İşte iki de şeker yersin.
Değil mi?
<laughs>
Şey yok mu bari bunları? Yanın tatlı mı? He?
Olur, hallederiz, onu da hallederiz.
<laughs>
Aras oldu mu?
Oldu.
Oldu mu Aras?
Güzel oldu mu?
Olmadı.
Olmadı mı?
Evet.
Yapamadı mı?
Yapamadı o.
<laughs>